Yam, yam, yam.
Başladı mı?
Evet.
Başla dediğinde başlıyor.
Yam, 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 yam. Yam, yam.
Ha başladı tamam. Şu an başladı değil mi?
Yam, yam, yam. Hmm. Hmm. Yam, yam, yam. Ha? O ses neydi ya?
Bu ses de neydi ya?
Kanka sen de duydun mu? Ses geldi.
Evet duydum kanka, ses geldi.
Bir eşyalarımızı alalım da dışarı çıkalım. Kimmiş o?
Tamam, yiyeceklerimizi de alalım. Zırhını da al.
Aldım aldım. Tamam. Ben yap <laughs> hazırlandım.
Giydim ben kanka.
Tamam. Kılıcımızı çekmeyelim bir anda. Kızabilir kimse artık. Ee, ana lan kiracı kira yaptığımız kişi geldi lan. Ne yapacağız?
Merhabalar, artık kiranızı ödeyin. Kira vakti geldi.
Bir...
Kiranız, kiranız elli zümrüt.
Oha lan, elli zümrüdü nereden bulacağız? Ya bir hafta ya da yarım hafta verseniz olmaz mı?
Tamam, iki gününüz var.
Hmm, iki gün gelmiş. Hemen yapmamız lazım ya.
Evet.
Neyse o zaman biz işe biz iş yapmaya gidiyoruz. Siz de bur isterseniz gidin. Biz işimizi yapmaya gidiyoruz. İş bulup yapmaya gidiyoruz.
Kanka ben bunu öldürüyorum.
Ha, neyse ya, bir dakika.
Başla dedim.
Ha, neyse ya. Ha, adam nereye gitti lan? Neyse.
Oha adam flash gibi gitmiş kanka.
Bir dakika lan.
Kanka biraz kanka
Bura bence güzel duruyor. Çöpçülük mü yapsak lan? Çöp. Ya.
bence de hadi toplayalım.
Dur dur lan dur, daha izin vermezler ki. Daha işçiyle ya işe başlamamız için adama gitmemiz lazım. Geri
Tamam gel ya.
Hatırlıyor musun sen, ben bana tar- tarif ettiler miydi bilmiyorum. Sana birisi tarif etti mi?
Ettiydim gel gel. Ben biliyorum orayı.
Tamam hadi gidelim. Şş. Karşıdan mı galiba ya?
Kanka e, sen beni takip et sadece.
İyi tamam geliyorum.
Kanka baksana buraya bina yapılır ha.
He ya, daha içini yapmamışlar yani, galiba yeni şehir bura. Yeni şehrinde ilk şehrimizde ikinci ya da üçüncümüz üçüncü günümüz oluyor.
Aynen burası iyiymiş.
O yüzden her bazı şeylerin içi boş olabiliyor.
Kanka burasıydı gel.
Bu e, bura otoparka benziyor.
Yok kanka, bu otopark değil.
Zaten o ha, bu zaten otopark. Burada küçük bir dükkan mı var?
Evet kanka, bak burada.
Aa, selamlar.
Selamun aleyküm. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir dakika. Neyse e, abi biz çöpçülüğe başlamak istiyorduk da. A, siz çöpçü arıyor musunuz? Biz çöpçü oluruz da.
Aa, aa çok güzel bir gün. Biz de şu anlık bir çöpçü arıyorduk.
Hmm, güzel. O zaman biz çöpçülüğe başlayalım mı?
Tamam, başlayın hadi.
Dur e, abi günlük maaşımız ne?
Günlük maaşımız otuz demir. Ekstradan da e, beş tane zümrüt.
İyi neyse biz başlayalım. Bir ben alayım bir sana.
Tamam. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Gel kanka.
Görüşürüz. Çöpleri toplayınca geliriz.
Kanka baksana şansa ya, aldılar.
He ya, işi birden aldılar. Ya ne kadar hızlı oldu lan. Ben bir aa, yanlışlıkla koydum. Bir dakika yanlışlıkla koydum. Ben bile anlamadım lan.
Aa,
Nerede? Nerede? Aa, akşam olmak üzere. Olmuş bile. Biz konuşmayalım hemen şey olmuş.
kanka karnın acıktıysa yemek ye.
Hemen şey olmuş ya.
Kanka hemen yatalım bari.
Dur dur. Günlük maaşımız bugün bugün de var ya. Ee, karşıda bir tane çöp var. Oradan alalım bir tane biraz çöp.
Aa evet, burada var. Ben topluyorum.
Ay özür özür.
Tamam kanka.
Bunu sen topla, diğerini ben toplayayım, olmaz mı?
Topladım ben bunu kanka.
Tamam. Bir daha çöp atarlarsa yarına zaten çöp gelir buraya. Zaten yarım bir günde falan çöp atıyorlar hemen nedense.
Aya kanka, e, kan Oo kanka yağmur da başladı.
Şu Oo sırılsıklam olmadan gel. Gel gel.
Kanka ben koşmayacağım, karnım acıkıyor yoksa.
Oo şunu yanlış.
Aa kanka bak burada ne var?
Şunu yanlışlıkla koyup koyup duruyorum. Bu, bu, bu sefer ben alayım. Bir şey diyeceğim, dur.
Tamam kanka.
Şalkıra koymayı unutma. Şalkıra koymayı unutursak kızarlar bize sonra.
Tamam kanka. Koyuyorum.
Neyse çabuk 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 koş. Gel gel kanka, burada soluklanabiliriz.
Kanka buranın içine gir.
Çöpçülük de ne yorucuymuş ya.
Aa kanka bak karşıda da var.
Şahsen evet, bir tane daha bulduk. Zaten burada görmüştük, o yüzden geldi, gel diyorduk değil mi ya?
Topladım ben. Çarkına koy kanka.
Koyuyorum ben de. Koydum, geri kırıyorum. Şimdi hemen adama götür, adamlara götürmemiz lazım ya.
Evet koş.
A- acık zaten acıkırsak yemeğimi, yemeğimiz var ya, bir yerlerden bulduk işte. Oğlum ben yanlış yerden gidiyordum ya.
Neredesin kanka?
Ben yanlış yerden gidiyormuşum. Yolu bilmiyorum ya.
Tamam kanka, ben sadece beni takip etmeni söyledim.
Ben hatırladım ya. Şu karşı karşıya gidiyorduk değil mi?
Evet bak buradan gidiyoruz.
Dönüyorduk galiba.
Sonra böyle yolları gö- <coughs> görünce böyle dönüyoruz.
Tam burada bir otopark vardı.
Sonra bak.
O otoparkta da dükkan var.
Evet bak bu, bu otoparka giriyoruz. Sonra dümdüz gidince e, çöpçü abi gör, görülüyor.
Direkt karşıda ya. Sağda.
Selamun aleyküm abi.
Tekrar geldik, şey çöp çöpleri aldık da geldik.
Ay, tamam lütfen verin çöpleri.
Allah. Ben koydum.
Ben de koydum abi.
Tamam. Neyse siz alın, ma günlük maaşımızı burada bekliyoruz biz.
A-
Gel oturak şurada. Bekleyek yani burada.
tamam gel oturalım.
Ay, ay. Ya gel bir soralım mı ya?
Gelin, gelebilirsiniz. Maaşınız veriliyor. veriliyor. Oo kanka verdiler.
Kaç T L? Ka- Ay kaç?
Yay. Kanka on tane zümrüt vermişler, on tane de demir külçesi.
Bir dakika, elli mi? Bize iki gün verdiler, bir de elli zümrüt lazım.
Evet.
Nereden toplayacağız onu?
Neyse gel kanka.
Artık başka işler de yapacağız galiba ya. <laughs> Aynı aynı işi on kere yapmak yani e, galiba yarın bir tane daha iş alalım.
Aynen ya kanka.
Zaten bugünü galiba saymıyor satıcı. Ne ay işte kiracı bence bugünü saymıyordur. Ne diyorsun?
İnşallah kanka.
İnşallah, çünkü e, bugünü saymasın inşallah, çünkü yani daha yeni söyledi. Hemen akşam oldu. Zaten neyse işte öyle oldu ve şimdi biz de işimizi yaptık, eve gidiyoruz yani. Yorulduk mu ya? Yorulduk tabii ki.
Koş kanka, geliyorum.
Vallahi benim açlığım açlığım dört buçuk falan.
Kanka o zaman ekmeği, ekmek veya çiğ moringa yesene.
O beş oldu. O kadar karakterim bile acıktı ya. Ben yani ben bile acıktım o kadar şeyi. Ol, koş. İş yaptık o kadar büyük.
Geldim kanka.
Dur ya. Bir dakika. Dur dur direkt e- yok ekmek yemeyeyim.
Gel kanka yatalım.
Kanka.
Efendim.
Bence eşyalarımızı koymayak ya. Sadece üstüm üstümüze envanterimize koyak.
Aynen, ben şu an envanterimi koydum.
Tek yani tekrar bu sandığa koymaya gerek yok. <gasps> Uykum geldi benim.
Hadi yatalım.